Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Yok yok şey çekinde. Başkanım buranın devlet baba metrekaresine beş yüz lira istiyor.
Başkanım biz yer tutamadık.
beş yüz lira.
Kovarlar buradan, köyümüz
Yok, kovamazda kimse oturun.
Ondan buradan çekilin ya on milyar. Buraya ben on milyarı verip de ben ne kazanacağım? Bunu saklıyorum. Kredi parası var, bütün bahçelerle bağlı olan. Onları ödeyemedik ki. Biz bize bir çare edin bak.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün bizim köyümüze Meral Akşener geldi. Ben de sizinle bir çekim yapıp paylaşmak istedim.
En çok onları verdim. En çok en çok onları kabul ediyoruz. Geçen gün bir bağırışma
Meral Hanım hoş geldiniz. Buyurun bana da gelin. Ben de esnafım. <laughs> Hoş geldiniz.
Özellikle kamu, kamulaştırıyoruz. Oralar onlar girdikten sonra metrekareler artacak. Kimse burada esnaflık yapamayacak. Gidecek ağalar paşalar gelip konacak. Olay bu. Doğru değil mi arkadaşlar?
Dur dur.
Bildiğim kadarıyla şöyle iki etapa ayırmışlar burayı. Birinci etap lavanta yapımı, ikinci etap buradan kurtaralım, üçüncü de bura. Şimdi birinci etap, bir, bir, ikinci etapın parasını alacaklar. Girişe çıkışa koyacaklar. Aşağıda e, baraj, baraja yakın burası. Orada gemi turu falan onu yapacaklar. Biz de zaten havadan bakacağız.
Ama izin vermediniz. Yani Sayın Genel Başkanım söz verdi.
E şimdi şöyle, bu meclise taşınırsa biz de genel başkanımızın tabii ki arkasında olacağız. Evet. Şurada bir yer yaptık. Şurada bir yer yaptık. Bak şurada bak şurada.
Bana da çok derin oldu bunun yarası. Mezarın çöktü. Otladı.
Vatandaşların dertlerini dinliyor arkadaşlar.
Türkan'ın evinin önüne geldim bakarak geldim. Benim de yanımdakilere şu avrat kim dedim. Meğerse rüyaymış, ciğerimi geldi. Mezarın çöktü. Otladı. Şahın kumunu abi.
Ha.
İşte biraz kusuruma bakmayın.
Ağladı. Ağladı. Allah mekanı cennet etsin.
E dört, bu dördüncü de ben yazıyorum. Böyle kendim olarak bir şeyler
Ne güzel, harika. Kimle yaş Şu anda kimle yaşıyorsunuz?
yavrum. Kendim. Dört çocuğum vardı. Köyde oğlan. Oldu
Neredeler?
İşte oğlumun ikisi İstanbul'da çalışıyor. Ama kızımın birisi burada. O benim babamın burada. Ona benim. Benim memleketim. İnsan ülkemizin seksen bir vilayetine yakın. Evleneli yirmi sekiz sene yakın.
Ahmet.
Ahmet Koçak adı. Avrupa devletlerine yaptı. Askerimiz Suriye'ye girdiğinde yardım yaptı. Yani böyle bir şeyler yazıyorum.
Başkanım lütfen Ankara bize sahip çıksın.
Kendim olarak bilmiyorum.
Ankara Emniyet'ten emekliyim. yirmi beş yılında oraya gitmeye lazım. Çocuklarım kurtulsun ama en azından cevap vermiyor. Ama Ankara bize sahip.
Burayı yani.
Şimdi şöyle benim böyle şöyle bir yöntemim var. Yani aslında başka ısrarla söylediğim partilerin konu şu. Şimdi ben yirmi Ocak iki bin yirmiden beri esnaf geziyorum. Daha hiçbir esnaf dükkanın içinde başka bir partiyi yermedim. Kendi partimi övmedim, propaganda yapmadım. Sadece o sonra arkadaşlarım kanun teklifi araştırma önergesi verdiler. Yani iktidarı haberdar ettim. Bizim sistemimizde şöyle bir durum var. E, muhalefet vatandaş tarafından, milletimiz tarafından halkın avukatlığını yapmak üzere görevlendirilir. İktidar ise hizmet etmek için görevlendirilir. Ve kendi muhalefetle iktidar arasında seçmen der ki rekabet edin.
Görüyor musun?
İyilikte rekabet edin, güzellikte rekabet edin. Dolayısıyla bizim vaktimiz daha fazladır. Biz sizleri dinleriz. Bunu şimdi benim tecrübem daha eski oldu. Yani daha taban politikacılığından geldiğim için şöyle bir yöntem izliyorum. Bizim aldığımız bu bilhassa da böyle daha özel alanlar. Ben önce ilgili bakanlıkları arıyorum. Burayı yani duymamışsınızdır belki diye iletiyorum. Ondan sonra oradan gelen bu arada şeye koymuyorum daha kamuoyuyla bu manada paylaşıyorum. Bu altyapıyı bakıyorum. Bir yani bir cevap veriliyordur, bazen veriliyor, bazen mesela yüz birimlik bir problemin elli birimini çözüyorlar, ellisini çözemeyip bir sebeple deniliyor. Bunları hep birer birer aktarıyoruz.
Muharrem.
Ama cevap yok, kulak üstüne yatmak var, hiçbir şey yok olduğu zaman ben bunu alıyorum, grup konuşmama koyuyorum diye duruyor.
Muharrem.
Şimdi burayı mesire yeri olarak çok insan biliyordur ama bu problemi Türkiye duyacak.
Hiç. İçiyorum öyle.
Yani başka yerlerdeki haksızlıklar açısından da. Sonra döneceğiz. Ee, bu konuyla ilgili araştırma önergeleri, soru önergeleri, sürekli bir e, bu konu hakkında sürekli arkadaşlarım iktidarı zorlayacak. Ne yaptın, ne ettin kardeşim? Birinci aşamamız önce duyurmak, sonra gündemde, sürekli gündemde tutmak. Ha, bütün bunlara rağmen hiçbir şey olmadığı zaman sonuçta bir yıl kaldı. Çok az kaldı. Ondan sonra cümbür cemaat her şey değişecek, o ayrı bir şey. Ama yani seçim gününe kadar e, gerçek dertlerin üzerinden yürüyüp rekabeti onun üzerinden yapmak üzere kararlılığı, makulde buluşmak üzere ortaya koyduğumuz karar devam edecek. Mesela çözüm önerilerini de veriyoruz. Sizden aldığımız çözüm önerilerini de biz veriyoruz. Pandemi döneminde de çok dolaştım ben. Çok şey öğrendim. Özellikle esnaf. E, ve çok makul şeyler söylüyorsunuz. Öyle çok uçma kaçma yok içerisinde. Yani akıllı, mantıklı şey. Sizden aldığımız bilgilerle önerilerde bulunduk. Bunun mesela bir kısmı yapıldı. Ama bir kısmı yapılmadı. Ama elbette onu eleştirdim.
Ama ben de burada
Daha
Haydi sana.
Orada
Oradan geçti.